Selamlar, bugün Minecraft'ta parkur map'i oynuyoruz. Parkur map'i diye yanlış hatırlamıyorsam. Yılbaşı parkuru, parkur Santa diye geçiyor. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. Hem yılbaşının büyük bir ihtimal bu son videosu. Akşam bir canlı yayın açmayı düşünüyorum. Aslında Yağızlarla açacaktık ama Yağız'ın iş çıktığı için açamadık. Artem adlı arkadaş yapmış map'i. Skin de güzelmiş, dur bakayım. Yok, alamıyorum. Hadi başlayalım map'e. Ne oldu? Heh. Bu ne? Hediye. Oğlum nereden başlayacağım ben? Allah Allah. Dur bakayım, buradan bir gidelim. Ocak kilitlendi mi? Ocak kilitlendi mi? Başladık, evet. Evet başladık. Evet. Şöyle açıl. Hop. Kafa çarpmıyor değil mi? Süper. Dur buradan atlayamayız. Buradan. Ha evet, tuttum tuttum. Çok işe yarar bir blok. Cidden o bloğu oraya koymasalar o kadar kötü gözükecekti ki bu bir an. Neyse. Christmas. He, bunları dağıtacağız. Noel Baba mıyım ben? Yo. Şuradan atla. Aha. Buradan atladım da hiçbir şey yaramayacak ki. Bir köylü burada. He, şimdi herhalde ineceğim. Değil mi? İnerim sonra bir daha çıkartır mısın beni buraya? Çıkmam yani, o yüzden dedim. Evet galiba daha dönüşte yok zaten. Aa işte böyle. <laughs> Dur. Şimdi ne yapacağım? Allah Allah, bu parkur mapleri niye bu kadar karışık yapıyorlar ya? Dur bakayım buradan. Oraya atlayamaz zaten. Şuraya bir düşebilirsem evet. Süper oldu bu. Evet abi çok güzel oldu cidden. Oğlum ben nereye gideceğim? Heh, buradayım. Burada varmış bir tane. He, buradan böyle çıkacağım.
Niye? Ben girmek istiyorum belki de. Ha, buradaymış. <laughs> Tamam. Tamam, devam ki. Moral bozmak yok. Buradan bir yere atlayamıyoruz değil mi? Evet, o zaman slime yapacağız. Double. <coughs> Hop hop, süper. Jump boost he. Ne kadar var? Ha, sonsuz, güzel. Evet, gitti ama şimdi. Şuraya atlayacağız. Buraya atlayacağız. Buradan bir yere atlanıyor mu? Atlanmıyor. Buradan, evet, buradan da bir şey yapamayız. O zaman tek çare buradan oralara gideceğiz. Hop, aha köylü orada. Köylü, ben Noel Baba geldim. Oha. Al. Al. <laughs> Kafasını atsaydım bir de adamın. Evet, diğer parkur nerede olabilir? Burada. Ya ben biliyorum ya. Hayır hayır hayır. Altına mı çekiyordu, unuttum ben onu. Burada çok zorlu bir parkur var abi. Lan gir gir. Au! Gir. Hop. Evet, süper. Hayır hayır hayır. Abi boğuluyorum. Abi boğuluyorum. Abi giremiyorum. <laughs> He. Gir şuradan. Abi boğuluyorum. Doygunluk var Allah'tan. Canım çok gitmiyor da. Ölüyorum yani. Heh. Lan fırlat beni. Tükür beni. Heh. Tükür beni. Aha. Oo reis, nasılsın ya? Evet. Buradan bir yere gidiş yok mu oğlum? Ana herif orada dokunamıyorum. Aslında camı, yo, camı da kıramıyorum. Yok, kırabiliyorum. Yok, camı kıramıyorum. Aslında kıra kıra giderim de ben. Map'i bozmuyorum. Dur bakayım, veremiyor muyum yani cidden? Allah, Christmas gift. At kafasına, ne olacak? Köylü lan bu. Dur bakayım. Şöyle. Aa, dur veririm ben. Bu arada ben oraya veririm. Hı, yok, gitmiyor. Gitmiyor gitmiyor. Hiç denemeye gerek yok. Hocam buradan da sanki çok gidiş yok gibi. Ha, burası. He. <laughs> Ya şuraya çıkmam lazımmış. Dur. Çıkarım ben oraya ya. Soru değil. Ha, burada. Hop. Kayıt başladı değil mi? He. 6 dakika olmuş.
Hop. Hop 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 hop. Aslında Ecrin'i de mi çağırsaydım ya? Dur bakayım. Dur ben çağıracağım onu, çağıracağım. Şimdi videoyu durdurur çağırırım ben onu. Aa, çok ayıp oldu, çok ayıp. Neyse ben buradan gideyim. Oo, burayı da buldum. Dur dur dur. Şöyle şurayı bitireyim. Bir yeri bitirmeden bir yere gitmek istemiyorum. Ve daha 12 tane daha giftim var he. Oh, kazığa oturdum bir de, çok güzel ya. Sağdan soldan hop. Hop. Hop bir de hop hop hop. Şimdi bir açıdan. Aa, vallahi da gitti. Hadi. Allah'ım. Oh. Bir tane daha verdim, yaşasın. Dur şimdi. Ecrin çağıracağım ben. Videoyu durduruyorum. Evet. Kimi getirdim?
Beni.
Beni. <laughs>
<laughs>
Ecrin şimdi.
Arkadaşlar abim beni boşu boşuna çağırdı ama ben yılbaşı parkurunu sevmiyorum.
Niye? Biliyorum niye sevmediğini, sinir etme beni.
Neyse arkadaşlar. Boş boş bir şey yapacağım çünkü.
Ah, koluma bastırma, acıyor zaten. Şimdi buradan nereye, güzel bir soru. Buradan buraya mı? Evet. Buradan aman. Burada buraya, aa, oğlum oradan geldim ben zaten.
4 off 15 pre set
English o, English, English.
gifted. O zaman boş ver.
Şey diyor. 15'te 4'ü veriliyor hediyelerim. Ben Noel babayım galiba. Bilmiyorum.
Bakayım.
15 tane hediye vardı. 4 tanesini verdim. Köylülere hediye dağıtıyorum.
Ay Noel baba. Ay biz buradan nasıl çıkacağız?
Ay Allah.
Aa şurada bir şey var.
Oğlum buradan galiba gidilmiyor.
Gerizekalı gidiliyor belki.
Ben o kafamla şu duvarları vura vura artık deli edeceğim kendimi ya.
Bak.
Bir bu ne ya? Oğlum ben niye boş boşuna şey yaptım o zaman orada 2 saat? Güzel müzik çalalım.
Arkadaşlar ses gelmiyor. Müzik.
Ay şimdi aa köylü. Sen şuradaki köylü müsün? Yok. Şuradaki köylü.
10 tane kaldı.
10 tane kaldı evet. Yalnız gece oluyor, ben şey time set çekebiliyor muyum? Time set day. Day day day. Heh. Vah güzel oldu.
Çektim.
Tamam. <coughs>
Aa bak yılbaşı ağacı var. Şu tarafa bak.
Evet şimdi nereye gidiyoruz?
Şurada yılbaşı ağacı var.
Oho yılbaşı ağacı yaşasın. Buralardan gidelim bakalım bir yer. Aha buldum bir yer.
10 tane hediye. 10 tane hediye. Oy.
<coughs>
Düşüyordu.
Ben düşmem. Düşüremezler Allah tuttum. Aa köylü. Köylü. Al.
Aa bak böyle yapıyor.
Thank you diyor bir de bana.
Bana bak, bana böyle yapıyor. Bak abi.
Evet kesinlikle. Thank you. Thank you.
Tutuyor bir de kafasını sallıyor.
Oha. Oradan gelemedik.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şöyle kafasını sallıyordu.
Bizim köyün delisi o ya.
<laughs>
Aha burada bir şey gördüm.
Buzlar var. Buzlar var.
Cup süper.
Arkadaşlar
Cup.
abimle biz bunu kaç kere oynadık biliyor musunuz eskiden?
Çup. Süper.
Hat bunu gibi.
O Eyüp beni yukarı. <laughs> Abi çocukla dalga geçmeyi çok seviyorum.
Epey uçtuk.
Aa Eyüp'e hediyeyi verdik evet. Hadi görüşürüz.
Aa o ne?
<laughs> Ay şu çocukla dalga geçmeyi çok seviyorum ya. Ne?
Eyüp arkadaşlar abimin arkadaşı okuldan bu, Allah bilir.
<laughs>
Okuldan galiba. Allah.
Allah. Abi?
<gasps> Arkadaşlar.
Olamaz olamaz. Bu ne oğlum ya of. Neyse dur şuradan geçiliyor var iyi ki. Şuradan bir yerden değil mi? Ha burası.
Arkadaşlar zaten abi buralara geçti, geçebilir. Değil mi?
Tabi.
Zaten geçti.
Evet no way. Sana ne lan? He herhalde buradan buraya atlamayayım diye şey yapmış.
Abi köylü buldum ben daha demin.
Aa köylü. Hocam buna gidip hediye veririm.
Ona hediye vermemiştim.
Aa orada da var.
Bak şuralarda bir yerdeydi.
O dur ilk önce şuraya gidelim de şu köylüye verelim. Hop.
İşte buydu.
Süper. Hop. Vay diğer tarafta da köylü var. Normalde buradan gitmem lazım ama şurada da köylü var. <coughs> Oraya gideceğiz.
Oradaki köylüye de hediye verelim.
Dur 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 dur.
Abi ona hediye vermişiz.
Yo bak bunu vermedik.
Ha. Evet.
Evet 6 saniye hediye kaldı. Az gitti. Yok çoğu gitti, azı kaldı. Aa, düşüyordum.
6 köylü kaldı ya.
<gasps> Aman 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 aman. Bu ne?
Çık abi. Ne yapıyoruz biz? Çık oraya.
Buraya.
Heh.
Evet, aynı yere dönüp dolaştık, tekrar geldik. Ne kadar da güzel.
Arkadaşlar abi böyle bir şey değil.
Ha yok, şöyle yapmam gerekiyordu çünkü benim. Evet. Ya da o köylü için buradan böyle gidecektik ama ben daha kolay yolu buldum işte. Evet, şimdi ne yapacağız?
Aa, şurada bir kapı var. Belki onun içinde köylü olabilir. Duydun mu?
Aa, batık kar varmış burada şey. Powder neydi ya? Ya işte şey kar. Anlatamadım. Anlayan bilen biliyor.
Batıp.
Şuna vermişiz.
Biz buraya hiç girmedik.
Aha, buradan da gidilmiyor ki. Summon boğaz. O ne?
Summon yazıyor.
Ha. Ne? Oh, drift yapacağız. Yani yan virajda kurtu kayışlar.
Oy.
Bu ne lan?
Aynısı galiba.
Allah. İn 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 in. Bottan in, bottan in.
İn.
Bottan in.
Nasıl ineceğiz?
Bilmiyorum oğlum, shift'e basınca inmiyor mu? Ha, CTRL'ymiş.
C'de mi?
Hop. Allah, uçtum.
Oh, arkadaşlar abim uçuyor.
Boşaldım uçtum gerekir.
Uçuyor.
Wow, uçamadım o kadar. Şöyle uçabilir miyim? Oo, uçarım bu arada. Ben oraya uçarım da.
Hadi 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 arkadaş.
Ne hadisi lan?
Arkadaşlar abim hep atlıyor.
<coughs> Ama bulamadım ki, nereden gideceğim? Nasıl?
Abi çık.
Aa, şurada.
Evet.
Ama ben onu ama buradan da veririm ki. Al reis. Christmas gift.
Bir dakika. Abi şu taraflara dönsene.
Ben
Orada slime var ya, slime'dan basacağım belki. Atlayacağım.
oğlum nereden basacağım peki o slime'a ben? Aa.
<laughs>
Şey, o spiker gibi oldum. Bay Kemal <laughs> şey neydi? Cumhuriyetçi Halk Partisi Genel Başkanı Kemal. Aa.
Abi ben şuradan su içeyim.
Zaman. Atladım. Aa, 5 gift kaldı Ecrin.
Nasıl yani?
Aa dur, bir tane daha vermiş. Bunu yapacağım. Allah uçtu. <laughs>
Ah.
Allah uçuyoruz. Nasıl drift, güzel mi? <laughs> Allah gittik ya. Of. Bir daha kullanılmaz bu. Çöp oldu.
Abi evlere girsene, belki evler.
Ben Noel babayım. Sana hediye getirdim.
Öyle deyince geleceğini mi zannediyorsun?
Belki gelir.
Allah Allah.
Belki de.
Gir hadi.
Aa bak şurada bir şey var.
Hop. Ne yapıyorsun ya?
Bilmiyorum. Galiba sağlığımı kaybettim. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Büyü mü yapıyorsun? Ben kaçıyorum buradan. Ben bu evi sevmedim.
Abi orada bir köylü vardı sanki ama ona vermişsin.
Falcısı herhalde bu köyün.
Hadi kalsın.
Allah Allah çıldıracağım oğlum. Vagon lazım, vagon. Vagon istirem, vagon istirem. Aa, he, anladım. Evet. Göçmem lazım.
Ah, ne biçim saçma bir şeymiş bu.
Şükür ya. Al hocam senin olsun. <laughs> Bir tane daha verdik. Hiç oraya uğraşmadan gitmeden verdik bir tanesini.
Abi belki başka bir yerlerde vardır.
Oha. <coughs> Öksürmeme izin yok be.
<coughs> 3 köylü var.
İnşallah burada 3 köylü vardır da.
Çünkü bir tane her yere dolaşıp bir tane köylü.
Evet. Oğlum ben o köylü için mi gidiyorum böyle? Dur bakayım.
Aa bir dakika, şurada bir yer daha vardı sanki.
Aa yok, yukarı çıkıyoruz.
Nasıl gideceğiz? Şurada. Abi orada bir yer var.
Aa yahu. Allah. Evet buraya sonunda ya.
Bir dakika abi, sanki orada bir gidiş vardı.
Dur bakalım. <gasps> Buyur.
Verdik mi lan?
Al hediye.
Hediye istemiyor muydunuz?
Burada gizli kardan adamların mekanıymış evet. Abi canını yakacağım ama senin bak. Lan bir git. Aa anladım. Full buradan gideceğiz. Ya bak zaten gözüküyor. Şurası oha. Oha ben oraya nasıl gideyim?
Ya hak. Ha, ha.
Arkadaşlar bu ne?
Lan oğlum. Ben bu köylü için mi geldim buraya?
Evet.
Ama ben onu zaten buradan zıplayarak verdim. Aa, buradaymış, tamam. Ben bu oyunu kırarım.
Kırar mısın? Yani
Ya bir köylü için o kadar uğraştım mı ben cidden ya?
bir köylü için.
O köylüyü artık bıçaklamak lazım. 3 tane hediye kaldı. O 3 köylü nerede?
Abi acaba o bataklıktaki yerlerde vagon bulabiliriz.
Ha, ne bataklığı? Ha yok, orada değil.
Hayır, başka bir yer.
Abi yanıyorum. Cızbız oldum. Abi ölüyorum. Ölürsem ne olur? Ölmem ki. Ölmem ki. Ölmem ki.
Ölürsen ya en başa dönersen?
Oynamam.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Açık ve net. Oynamam.
Noel Baba yanıyor.
Noel Baba yanıyor. Bacadan girerken yanlışlıkla birisi ateşi yakmış.
<laughs> Götü yandı.
Sobayı yakmış reis.
Arkadaşlar götü yandı. <laughs> Abi ben saçma bir şey buldum.
Ay.
Neden evin çatısı elmas?
Sorgulama.
İstediğimi yaparım. Du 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 du. Du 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 du.
Girdim.
Bence abi ne yapacağız biliyorsun? O slime'larla ilgili bir şey var da.
Ah buldum.
Biz
Burasıymış. Abi çıldıracağım. Burası mıydı cidden? <coughs>
Orada köylü var. Git lan, köylü buldum.
Hani köylü?
Orada.
Tamam, oraya gidiyor zaten. Evet, süper. Süper. Allah'ım sana.
İki köylü kaldı. Arkadaşlar iki köylü kaldı.
Aa, geri dönüş yok abi, öldük.
Ölmedik.
Öldük.
Ölmedik.
Öldük.
Niye?
Canım öldük demek istedi.
Niye? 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 Aa, sabahlar var.
Mombot.
Aman.
Abi hediye mi verdim ben buraya? Abi ben galiba bu tabelaya hediye verdim az önce. Bir saniye deneyelim.
Aa, orada bir şey var.
Fırlatıcı. O zaman buna da veririm diye düşünüyorum.
Abi o butonlara basınca ne oluyor?
Abi hediyeler gitti. Abi hediyeler gitti. Abi hediyeler gitti.
Arkadaşlar. Hediye gitti.
Game mode'dan alabilirim değil mi?
İki tane iste ya.
Creative Gifts filan yazsam olmaz mı?
Abi çünkü ne oldu? Acaba oyun bitti mi?
Hayır. Aa bu ne lan?
Aa hediye buldum. Hediye gördüm hediye.
Hani?
Kör müsün?
Hani?
Evet.
Ah. Kırmızı boyaymış. Ha boyadım ben onları. Okey. Tam iki tane değil mi? Evet iki tane.
Evet iki taneydi.
Bir de şunlar da böyle abi. Bunu da alayım sen.
Arkadaşlar biz de
<laughs> Bir saniye bir saniye. <laughs> Kitap. <laughs> Adam kayıyor. Ay süper.
arkadaşlar.
<laughs> Olamaz. Dur bakayım başkası. <laughs> Benim ne varmış dur bakayım.
Abi ben şu yeşil olanı merak ettim.
Yeşil olan. Ay. <laughs> Ay çok komik. Yeşil Reis'le yolculuk. Neymiş bu tipe bak. <laughs> Tipi kaymış.
Çok güzel. Abi sana bir şey diyeyim mi?
Kay.
Bu adamın tipi bizim oyundaki tipimizden daha güzel.
Ya çocuk sen ne diyorsun ya? Allah Allah. Tamam.
Arkadaşlar öyleyse yoruma yazın çünkü daha güzel bir tipi var. Bizim tipimiz kel gibi.
Al 100. Al sen de 100.
Bay bay. Aa! Orada bir yerler var.
Ben buraya girdim mi?
Yok.
Aa girmedim girmedim. Buraya girmedim. Ah buldum lan bir tane daha. Verdim mi onu ben? Aa. Aa. <laughs> Hediyeleri kabul etmiyorlar.
Alıyor.
Hayır almıyor. Ya sen de git şurada 100 bu adam be.
İnşallah atlayabilir. Bu oyun beni deli ediyor.
Abi hediyeleri almıyor. Geçmiş olsun. Hediyeleri almıyorlar.
Belki alırlar.
Kırmızı boya diyor çünkü burada.
Kırmızı boya mı?
Abi.
Kırsana.
Kırıyorum zaten abi ya. Of, harita piç oldu ya.
Arkadaşlar. Bunlar kırmızı boyaysa abi. Biz
Kırmızı boyayla kandırmaya çalışıyorum ki ya geç game moda başlayacağım böyle oyuna ya. Allah Allah, sinir oldum zaten bomboş bir şey için. Almıyor. Harbiden de almıyor.
arkadaşlar. Abi bir dakika, belki başka bir yerde hediye vardır. Yine o yere girsene. Gördüm. Aa, o ne? Bir şey değil, bir şey. Abi bir in. Bak. Hayır oldu. Arkadaşlar ne oldu?
Ah, en baştan başladı. Evet. En baştan başladık.
Arkadaşlar biz ne yapacağız? Arkadaşlar. En baştan başla.
Ama dur. Aa, dur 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 dur. Bir tane hediye verdiği gösteriyor. Tamam tamam, bir tane daha bulduk. Tamam tamam, devam ediyoruz, devam ediyoruz. <laughs>
Arkadaşlar biz bir gerizekalıyız.
Tamam hocam, devam et. Devam ki, devam ki. Dur bakayım, oraya verdik mi? Galiba orayı verdik.
Galiba. Ah!
Kazandık. Şükür.
Şükür Allah'ım. Allah.
Eyvallah reis, eyvallah, eyvallah, eyvallah. Eyvallah reis, eyvallah. Sen güzeldin ha. <laughs> Eyvallah, eyvallah.
Bir dakika gitme. Ay.
Gitme biraz erken demeliydin. <coughs>
Ne olur abi şimdi.
Oho yılbaşı. Oho. Nay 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 nay. Bu evi hapsettim. Burası artık benim. Bu ev artık benim hocam.
Abi.
Heh.
Bir çıksana buradan.
Ölüyorum. Heh.
Bir çık. Bu ev.
Ne yapacaksın söyle. Oyundan.
Hayır, evden çık. Bana istiyorum.
Çıkmamı istiyorsun ha.
Çünkü bir şey yapacağım.
Şu anda videoyu hızlı kapatmam lazım. Yoksa bilgisayar patlayacak.
<gasps> Arkadaşlar hadi bay bay.
Oh, yılbaşı.
Arkadaşlar oyun bitti.
Hadi bakalım. O zaman videoyu izlediğiniz için, geldiğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Çıkın çıkın.
Hadi mutlu yılbaşılar. Görüşürüz. 2023'ten görüşürüz.